Necati Bey, tam bu Ali Bey'in altını çizdiği bir nokta var. Bazı izleyicilerimizden de geliyor. Hep algı operasyonu, algı operasyonu deniliyor. Bu da bir algı operasyonu değil mi? Şimdiden açık ara Erdoğan'ın kazandığı gibi bir algı oluşturuluyor. Bu da destekleniyor ve bu nedenden dolayı diğer tarafta işte sandığa gitmemek gibi bir eğilim doğuyor. Bu da aslında bir propagandanın, siyasi iletişimin bir parçası değil mi diye bir sorular var. Birkaç tane var. Ne düşünüyorsunuz acaba?
Şimdi siyasi iletişimde araştırmalar çok önemlidir ama araştırmalar hani düne ilişkin bir bilgi verirler bize. Düne ilişkin bir fotoğraf ortaya koyarlar. Ve hani dünyanın hiçbir demokrasisinde bugüne kadar araştırma sonuçlarının yayınlanmasının seçmen kararlarını kökünden değiştirdiğine ilişkin hiçbir sonuç bulunamamıştır. Ancak iki adayın birbirine çok yakın olması durumunda ya da örneğin bir ikinci şey olursa, ikinci tur olursa, ikinci tur gibi durumlarda araştırmaların bir şekilde seçmenlerin bir bölümünün kararını etkileme gibi bir sonucu olabilir. Yoksa seçmenler bir anketin sonucuna bakarak şu adayın durumu daha iyiymiş, öbürü daha kötüymüş diyerek karar değiştirmezler. O açıdan hani bu evet bir algı operasyonu, çünkü neticede topyekun olarak aslında bir seçim kampanyasının Adalet ve Kalkınma Partisi etrafında oluşan ve Başbakanın hani kampanyasını destekleyen çeşitli isimlerin hep beraber dillendirdiği bir şey bu. Hani bu bir düşünce ama ne kadar dillendirirlerse dillendirsinler, bu neticede hani bu operasyonun sonuç verebilme şansı çok fazla yok. Siyasi iletişim literatüründe bandwagon etkisi denen bir etki vardır. Yani önde giden adayın peşine takılma durumu. Bu bugüne kadar demin de söylediğim gibi araştırmaların hiçbirisi bize bu etkinin doğru olduğuna ilişkin bir fotoğraf ortaya koymuyor. O nedenle ne kadar bununla ilgili kampanya yapılırsa yapılsın bu seçmenin kararını çok değiştirmez. Seçmenin kararını değiştirecek asıl şey pozisyonlamadır, konumlamadır. Yani bir seçim kampanyasından bahsediyorsak öncelikle bir konumlamadan bahsediyor olmalıyız. Arkasından bir stratejiden ve arkasından bir mesajdan bahsediyor olmalıyız. Bütün bunlardan sonra bir saha operasyonu, yani çeşitli etkinliklerin olduğu bir altyapı operasyonu gerekir ki ancak bunlar hep beraber çalıştığı zaman doğru bir kampanya söz konusudur. Araştırma bunun içerisinde sadece ve sadece kime neyi ne zaman nasıl söylemeniz gerektiğine ilişkin size ipucu verebilir.
Ama bakın yine mesela Başbakan Erdoğan'ın son yıl günlerdeki özellikle altını çizerek işte ben Sünniyim, Sayın Kılıçdaroğlu mezhebini açıkla, sen Alevisin, işte sen Zazasın Sayın Demirtaş.
Yoksa karar değiştirmeye çok çok bir etkisi olmaz.
Mesela bunlar bugüne kadar biz meydanlarda duymuyorduk. Yani ima ediliyordu ama şimdi Ali Saydam da diyor ki bunların muhakkak araştırması yapılmıştır. Bir veri vardır, onun üzerine bu konuşmalar yapıyordur. Öyle dil sürçmesi, spontane bir şey değildir diyorsunuz.
Evet, bu doğru olabilir. Bu
Peki bu araştırma olması yeterli mi böyle bir şey söylemek için? Bu sonuçta Orta Doğu gibi bir coğrafyada, Türkiye gibi geçmişi olan bir ülkede Son derecede farklı yönlere çekilebilecek, bloklaşmalara yol açabilecek.
hani bu Yani eğer kazanmak için her şeyi yapmayı düşünen bir şey profildeyseniz olabilir. Yani araştırmanın sonucunda size küçük bir dilim seçmen kitlesini etkileyebilme gibi bir ne diyelim hani bir opsiyon sunuyorsa araştırma, bunu yapabilir birileri ama bu asla ve asla doğru değil. Hele ki Türkiye gibi aslında etrafında büyük yangınların döndüğü bir ülkede bu tür bir dili kullanmak Türkiye'nin birliğine ve Türkiye'nin yapısına son derece kalıcı zararlar verebilir. O açıdan hani bunu asla ve asla tasvip etmek mümkün değil. Ama hani niye kullanıldığına ilişkin ancak şey diyebiliriz. Evet, bir araştırma sonucunda böyle bir şey görmüş olabilirler, bir fayda görmüş olabilirler. O yüzden kullanıyor olabilirler. Fakat bu bizim demokrasimizde bugüne kadar olmayan bir dil ve çok tehlikeli bir dil.
Ekmeleddin Bey ne diyor birkaç cümleyle? Bir cümleyle ne diyor Ekmeleddin Bey? Siz anladınız mı? Bir sürü söyleşilerini okuyorum ben. Farklı farklı sözler söylüyor. Şimdi Sayın Demirtaş'ın sözü net aslında, bir cümlesi var ve o cümleyi sürekli tekrar ediyor. Ben Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olacağım. Ve onu esprilerle farklı aynı cümlenin etrafında dönüyor.
Ekmeleddin Bey, ben parlamenter demokrasiyi temsil ediyorum ve onun sesi olacağım diyor. Bunun dışında bir şey söylemiyor. Ekmeleddin Bey aslında Türkiye'nin kutuplaşan bu gidişatına karşı kendisini pozisyonluyor, konumluyor ve buna göre de diyor ki Türkiye'nin sağlığı için, Türkiye'nin geleceği için doğru rejim, doğru sistem parlamenter demokrasidir diyor. Bunun için adayım diyor. Bunun dışında Ekmeleddin Bey'in söylediği mesajlar çokça öne çıkmıyor.
Evet. Ufuk Bey, Selahattin Demirtaş'ın geçmişine baktığımız zaman biliyoruz ki parti geleneği olarak Öcalan'ın etkin olduğu bir siyasi söylemden geliyor. Ve muhtemelen şu anda İmralı'da tutuklu bulunan Abdullah Öcalan onaylamasaydı ya da aday göstermeseydi Cumhurbaşkanı adayı da olamayacaktı. Ya da kim Öcalan, hepimiz biliyoruz ki Abdullah Öcalan şu andaki Kürt siyasetinde kimi aday gösterirse o aday olacaktı, kimi istemezse o da o adaylıktan çıkacaktı. Şimdi bir yandan bütün Türkiye'nin adayıyım derken Selahattin Demirtaş, bir yandan da böyle bir gerçek yanında dururken sizce takiye yapıyor olmuyor mu?
Hayır, olmuyor. Çünkü bu söylediğiniz gibi değil mesele. Nasıl ekonomik, parasal havuzlar varsa bu tarafta da bir fikri havuz var ve orada bir şey olgunlaşıyor ve orada bir kolektif akıl var. Ve o kolektif akıl da aslında ayrıştırıcı değil, bütünleştirici bir dili savunuyor. Bu Türkiye açısından çok kıymetli. Öcalan söylediği için daha da kıymetli. Çünkü bu kadar mağduriyet yaşayan insanlar, bu kadar acı çeken insanlar yine de nefret dili değil, bütünlükten yana, Türkiye'likten yana bir pozisyon alıyorlarsa bunu ülkenin sigortası olarak kabul etmek gerekiyor. Ve muhtemelen Türkiye'nin demokratikleşmesinden yana, barıştan yana adım atılacaksa herkesin burada koyduğu tuğlanın çok büyük bir kıymeti var.
Tam da lider merkezli siyaset karşısında Demirtaş'ta siyasetin demokratikleşmesi, gençleşmesi ve kadınlaşması bir retorik değil. Yerel yönetimlerden, belediyelerden tutun da HDP'nin bileşimine de baktığınızda bunu çok açık bir şekilde görüyorsunuz. Ben bu konuda sayısız örnekler verebilirim bu ortak akılla ilgili ama burada bir şeffaflık olduğu, takiye olmadığından emin olun. Olduğunu düşünsem zaten ben bu zeminde siyaset yapmam.
Sayın Demirtaş'ın sizce başarı oy oranı ne olacak bu seçimde?
Özellikle 2015 genel seçimleri açısından %10 bizim için önemli. Çünkü yeni Türkiye diyenler hala %10 barajının arkasına saklanıyorlar. Hala kelam tekeline saklanıyorlar ki TRT konuşmasında Demirtaş bunu çok iyi hicvetti. Yani geçmiş Türkiye nasıl olursa olsun siz TRT'nin imkanlarını böyle kullanma hakkına sahip değilsiniz. Buna rağmen 7 düvele karşı Demirtaş mücadele ediyor, HDP mücadele ediyor ve tabii ki AK Parti'nin seçmenlerini ne ölçüde etkilediği oranda o oranı göreceğiz ama bizim açımızdan %10 hedefi son derece önemli. 6.4'ün üzerine çıktı. 7'leri, 8'lere, 9'lara geldiğini büyük ölçüde görüyoruz. Bunun da nedeni bu bütünleştirici dil. Demirtaş'ın son mitinginin İzmir'de olması da tesadüfi değil. Bütün Türkiye'ye seslenen, bütün Türkiye'yi kucaklayan bir mesele. Biraz önceki konuşmalarda da hak verdiğim konu teknik siyaset ilişkisinde siyaset tekniği belirler. Siz istediğiniz araştırma tekniğine dayanın. O tekniğe dayanarak ayrıştırıcı bir siyasete savunamazsınız. O yüzden reklam teknikleri önemlidir ama diyelim Demirtaş yoksul bir aileden geliyor. Hadi onu yoksul gibi gösterelim demezsiniz. Tavuğun yumurtasının fiyatıyla kazın yumurtasının fiyatı aynıdır. Biz hep iletişim derslerinde onu anlatırız ama piyasada hep tavuk yumurtası görürsünüz. Niye? Çünkü kaz sessiz yumurtlar, tavuk yumurtlarken ses çıkarır ama çıkardığınız ses kadar yumurtanızın bayat olmaması da önemlidir siyasette. Siyaset belirleyicidir, teknikler değil. Yoksa giydiğiniz kravattan tutun da yaptığınız her şey son derece önemli ama esas olan siyaseten ne dediğiniz, siyaseten ne vaat ettiğinizdir. Mesela Ekmeleddin Bey'de gördüğüm benim Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı adayıyım derken Demirtaş'ın halkın adayıyım, değişimin adayımındaki nüans bile bence çok kıymetli bir nüans ve siz istediğiniz tekniği kullanın. Burada işte bir tür dil sürçmesi oluyor. Bir tür o klasik devlet refleksi kendini ele veriyor.
Evet.
Erdoğan'da da bunun örneklerini görüyoruz.
Evet, son sorular. Ali Bey, özellikle şu yeni Türkiye konusunu size soracağım. Şu anda Cumhurbaşkanı adayı Tayyip Erdoğan özellikle yeni Türkiye kavramının üzerinde duruyor. Seçim stratejisi de bunun üzerine kurulu.
İyi de 12 yıldır iktidarda olan bir partiden bahsediyoruz. Yani 12 yıldır yeni Türkiye bir türlü gelemedi gitti. Her seçimde de yeni Türkiye bu sefer geliyor. Ya da referandumda yeni Türkiye geliyor. Son 2007'den bu yana bir yeni Türkiye kampanyası devam ediyor. Sizce bu Cumhurbaşkanlığı seçimleri sonuçlarında gelir mi yeni Türkiye artık?
Teşekkür ederim Cüneyt Bey. Çok esprili ve hoş bir soru aslında. Şöyle ifade etmeye çalışalım. Çok kısa özetleyelim. Türkiye'nin kırılma noktaları var, Türkiye Cumhuriyeti'nin. Cumhuriyet'in inşası var biliyoruz. Çok önemli bir değişimdir. Çok ciddi bir kırılmadır. 1950 çok partili döneme geçiştir. Yani orada sistem, kapitalizm, üretim ilişkileri önünü açmak ister ve derhal çok partili sistem söz konusu olur. 83 ortaya liberalizmin getirilmesidir ve 24 Ocak kararlarıyla ve sonraca Anavatan iktidarıyla bu liberalizm Türkiye'nin önünü açmaya başlamıştır. Şimdi bunlar hepsi yeni Türkiye'nin birer mihenk taşlarıdır ve kilometre taşlarıdır. Son bence kilometre taşını bu 2002'den bu yana yavaş yavaş koyuyorlar. O da asker ve sivil bürokrasinin egemenliğinin bir şekilde halkın ve milletin ve demokrasinin kontrolüne geçmesi sürecidir. En zoru da budur. Zaten de burada çok zorlanılıyor görüldüğü kadarıyla. Bu yüzdendir ki ben yeni Türkiye'yi, yani liberal, demokrat ve millet iradesinin hakim olduğu bir Türkiye olarak görüyorum ve bu sizin <laughs> söylediğiniz gibi bence Cumhurbaşkanı Sayın kim seçilirse ondan sonrasında yeni Türkiye gelecek söyleminin doğru olmadığını hepimiz biliyoruz. Bu bir süreç. Bu süreç ama son aşamasında o sürecin önünü kimse tıkayamaz. Yani orada ne demokrasinin ne... Bu nedenle de mesela çok önemli bir şey söyledi Necati Bey. Ben bunu burada tekrarlamak istiyorum ve açmak istiyorum çok kısaca. Bu dedi Türkiye'de Tayyip Bey'e karşı oluşmuş cephenin yurt dışında da dedi çok büyük destekçileri var. İşte bunların iki tane önemli ucu da, bir tanesi Der Spiegel özel ek veriyor, yani anti Erdoğan eki.
Ben söylemedim.
Bir tanesi de Wall Street Journal. Bunlarla bizim Türkiye'deki bazı aydınlarımız da zaten aynı yerde buluşuyorlar. Sanki Spiegel Türkiye'nin bu Tayyip Bey kurtulursa, çünkü işte ona son sultan diyor, despot diyor, cehenneme kadar yolum var diyor. Bu böyle saldırıyor yani. Bu Türkiye'deki anti Tayyip Erdoğan cephesiyle bu batıdaki medyanın bir şekilde buluşmasında ben çok ilginç bulduğumu ifade edeyim.
Peki.
Son bir şey daha arz edeyim müsaade ederseniz.
Lütfen.
O da iletişimin teknik bir mesele olmadığını ifade edelim. Çünkü stratejik bir meseledir iletişim aynen finansal süreçler gibi, insan kaynakları gibi, kurumsal tüm süreçler gibi son derece stratejik olarak ele alınması gereken ve tamamen bu strateji çerçevesinde yönetilmesi gereken bir süreçtir.
Peki.
Onu da ifade edelim.
Ali Bey çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için. <clears throat> Ama ayrılmayın isterseniz. Necati Bey diyor ki ben öyle bir şey söylemedim. Ne söylemedim?
Ben hani yurt dışında böyle bu ittifakın temsilcileri var falan gibi bir şey söylemedim. İlk konuşmacı öyle bir şey söylemişti hatırlarsanız.
Ha, İhsan Aslan söylemişti.
İhsan Bey söylemişti.
Bir şey hata olmasın.
Ben öyle bir şey söylemedim.
Siz dinliyordunuz yayını, İhsan Bey konuştu.
Aha, doğrudur, doğrudur. Özür diliyorum. Evet.
Ben tam tersine Ali Bey bu
Doğrudur. Doğrudur, İhsan Bey söyledi. Çok özür diliyorum.
ben tam tersine bu ittifakı çok doğru bir ittifak olarak görüyorum. Türkiye adına kurulmuş çok doğru bir iş olarak görüyorum. Türkiye demokrasisinin gelişmesi adına, zihinlerimizdeki bariyerlerin ortadan kaldırılması adına çok doğru bir iş olarak görüyorum. Çünkü bugüne kadar sağ ya da sol değil, iki sağ partinin bile bir araya gelmediği dönemler yaşadı bu ülke. Dolayısıyla eğer örneğin Haydar Baş'ın partisinden sosyalist bir partiye kadar olan coğrafyada bu kadar yelpazede siyasi partiler bir araya geliyorsa bunun tek bir nedeni var. Hepsi tek bir şey görüyor. Türkiye'nin hızla bir Baas rejimine doğru gitmekte olduğunu görüyor ve buna karşı aslında güçlerini bir araya getiriyorlar ve demokrasiyi korumaya çalışıyorlar. O açıdan ben hani yeni Türkiye denen şeyin, hani kavramın altının çok boş olduğunu ve demokrasi, ileri demokrasiden öte aslında bir Baas rejimi olmaya doğru giden bir Türkiye olduğunu görüyorum. O nedenle de aslında bütün bunların bir
Peki Ekmeleddin Bey bunu anlatabiliyor mu sizce kampanya?
Ekmeleddin Bey'in bunu anlatıp anlatmadığına ilişkin hani bir yorum yapamayacağım çünkü Ekmeleddin Bey böyle bir stratejik yaklaşımla kampanya yapmıyor doğrusu.
Evet.
Ekmeleddin Bey aslında sadece parlamenter demokratik rejimi korumak adına ve Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tarif ettiği anlamda bir cumhurbaşkanlığı yapmak adına bir pozisyona sahip ve onun kampanyasını yapıyor. Oysa ki aslında buradaki şey, yani risk çok daha büyük bir risk. Belki de hani Ekmeleddin Bey'in siyasetten gelmemiş olmasının verdiği bir sonuçtur bu durum.
Şimdi Başbakan Erdoğan hep şununla eleştiriyor. Diyor ki ey Kemal Kılıçdaroğlu, madem bu kadar sen mükemmeldin, mükemmel Cumhurbaşkanı adayını tarif ediyorsun, niye sen olmadın? Ey Devlet Bahçeli, sen niye olmadın? Bak ben oldum diyor. Mesela strateji olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani herkesin Cumhurbaşkanı olmak gibi bir hedefi olmayabilir. Kaldı ki Kemal Kılıçdaroğlu bunu bundan 2 yıl önce söyledi. Ben bu ülkede başbakan olacağım dedi. Hani Cumhurbaşkanlığı değil, başbakanlığı hedeflediğini çok net olarak ortaya koymuş oldu. Devlet Bahçeli için hani durum nedir onu bilmiyorum. Fakat hani siyasi partilerin bir araya gelerek güçlerini birleştirmeleri ve bir ittifak kurmaları hiçbir şekilde yanlış bir iş değil. Dünyanın bütün demokrasilerinde bu olabilen bir durumdur.
Aslında ilginç bir anekdotla Ufuk Bey'e geçeyim, son sözü vereyim. Sanırım Turgut Özal Harp Akademilerinde bir konuşma yapıyor. Ve konuşmasında işte bir Harp Akademisi'nin açılışında, yanlış hatırlıyorsam izleyicilerimiz hemen uyaracaktır, ben de düzelteceğim.
Diyor ki hepiniz bir gün burada yükselip Genelkurmay Başkanı, hatta Cumhurbaşkanı olmak istiyorsunuz. Şunu unutmayın diyor, bir askerin yükselebileceği en üst nokta Genelkurmay Başkanlığı'dır. Cumhurbaşkanlığı değildir gibi çok böyle benim hoşuma gitmişti o dönem. Bir Genelkurmay Başkanı da söylüyor olabilir. Eğer düzeltirlerse, eksiğim varsa sevinirim. Son olarak herkes o kadar gergin ki ben şimdi üç isme farklı sorular soruyorum. Kime soru sorsam karşı taraftan bak sen onu destekliyorsun ya da bak onu desteklemiyorsun diye bir şey. Çok gergin Türkiye ve seçim kampanyası da sert gidiyor aslında. Selahattin Demirtaş üslubuyla yumuşatıyor.
Evet.
Ekmeleddin Bey de aslında polemiklere pek girmiyor. Ama özellikle Başbakan Erdoğan, Cumhurbaşkanı adayı Erdoğan'ı çok sert ve agresif görüyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu? Biraz önce bağlayalım çünkü Ali Bey dedi ki ya işte aradaki farkı açmak istiyor.
Doğru.
Necati Bey dedi ki o fark belli olmaz dedi. Sizin görüşünüz.
Bağlamadan önce son bir söz rica edebilir miyim?
Kısa vadeli teknikler açısından baktığınızda bu bir sonuç getirebilir ama uzun vadeli Türkiye'nin demokratikleşmenin kurumsallaşması açısından çok riskli olduğunu görüyorum.
Tamam, veririm Ali Bey, bir saniye Ufuk Bey konuş.
Eski Türkiye ve yeni Türkiye zaten iç içe olduğu için biz bu gerginliği yaşıyoruz ve bu hani ne diyelim doğurma süreci zaman alacak. Bunu bir siyasi otoriterleşme ve demokratikleşme olarak görmek gerek. Bazılaşma diyemem çünkü bazı seçimle gelmedi. Ama bir siyasi otoriterleşme mi, Türkiye'deki demokrasinin derinleşmesi mi? Zaten işte demin söylenen Ali Bey'in stratejik teknikler de yine siyaset tarafından belirleniyor. Tıpkı stratejik derinliğin siyaset tarafından, reel siyaset tarafından belirlendiği gibi. Biz üç vakte kadar Türkiye'de demokratikleşme olsun demek yerine dans ede ede, tıpış tıpış değil, isteyerek yeni Türkiye'yi kurmak için seyirci değil, bir şekilde sürecin bir parçası olmalıyız. Türkiye'nin politik kültüründeki esas problem büyük ölçüde burada yatıyor. Demirtaş o yüzden siyasetin Nasrettin Hocası oldu. O yüzden bugünün Hrant Dink'i oldu. Vicdanlara seslenerek bu otoriterleşmeye karşı vicdandan, demokrasiden, barıştan, şeffaflıktan yana olmanın Türkiye'nin sigortası ve geleceği olduğunu düşünüyorum.
Evet Ali Bey, son sözü size vereyim. Sanırım bir söz istediniz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Çok kısa bir şey arz edeceğim. Bu üç adayda da beklediğim bir şey vardı. Onu duyamıyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde duyarız. O da Cumhurbaşkanı aynı zamanda ordunun genel komutanı da oluyor aynı zamanda. Böyle bir etkisi de var. Bu nedenle silahlı kuvvetlerle ilgili görüşlerini ifade etmelerini bekliyorum açıkçası. Çünkü silahlı kuvvetler çok ciddi olarak yıpratıldı ve Türkiye'nin çok önemli bir unsuru, göz bebeği ve bütün yapılan araştırmalarda hala Türkiye'nin en itibarlı kurumlarının başında geliyor Cumhurbaşkanlığı ve silahlı kuvvetler. Bu çerçevede Bu halkın da talebi doğrultusunda onun da doğru okuyarak ve anlayarak Türk Silahlı Kuvvetleri ile ilgili bu itibarsızlaştırılmış ne yazık ki dönemden sonra tekrar iade itibarının nasıl sağlanacağı ve bu konuda hangi titizlikle üzerine durulacağı, yaşadığımız bölgedeki Türk Silahlı durumdan dolayı da Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemini de vurgulayarak herhangi bir Avrupa ordusundan farkını da anlatarak acaba bu konuda nasıl baktığını, çünkü Türk Silahlı Kuvvetler'den de birinci derecede sorumlu olacaklar Cumhurbaşkanı olunca, bunu ifade etmelerini açıkça bekliyorum.
Evet. Peki ben Cuma günü Ekmeleddin İhsanoğlu'na Soma'da canlı yayında bu sorunuzu özellikle sizi de hatırlatıp soracağım. Çok teşekkür ederim. Konuklarımıza da çok teşekkür ediyoruz.
Lütfedersiniz.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanlığı seçim özel yayınlarında 5N1K farklı açılardan seçimlere kadar, seçim günü ve sonrasındaki gün olmak üzere 7 gün boyunca nabzını tutacağız dedik. Kısa bir aramız var, ardından 5'te 1K'da beraber olacağız.